Merhaba Aslan Burçları. 17 Temmuz Yengeç yeni ayı var ve size bakalım bu yeni ayda neler bekliyor. Evet, gene iki destemiz olacak. Şu kartı almak istedim. Birine oyuncak, birine zar koyuyorum arkadaşlar. Pardon, şöyle koyalım. Evet. Oyuncakla başlıyorum. Şimdi arkadaşlar bir kere en başta şunu söyleyeyim. Çocuklarla ilgili, çocuğu olanlar, çocuklarla ilgili bir takım genç delikanlılarla ilgili ya da genç kızlarla ilgili böyle üniversite çağındaki güzel bir haber alacaksınız. Üniversite sınavıyla ilgili güzel haberleriniz var inşallah. Bunun dışında çocuklarınızla ilgili evli olanlar böyle bir haberler olabilir. Ama bunların hepsi güzel haberler arkadaşlar. Uzun zamandır sıkıntı çektiğiniz bir konu var ise eğer bu yeni ayla beraber çok çok güzel fırsatlar geliyor arkadaşlar. İşiniz yoksa ve iş yerinden kovulduysanız kovulmuş olabilirsiniz. Yani burada öyle bir enerji var. Ya da uzun zamandır işsizseniz bayağı bir güzel, parası güzel olan iş fırsatları, teklifleri gelecek ya da başvurduğunuz güzel ilanlardan güzel yanıtlar alacaksınız arkadaşlar. İşte çalışanlar için bir uyarı yapmak istiyorum. Halihazırda evet paranızda bir artış olacak. Bu %100 görünüyor ama dikkat edin. Bir, yatırımlarınıza dikkat edin arkadaşlar. İkincisi de arkanızdan kuyunuzu kazanlar olabilir. Onlara dikkat edin derim size arkadaşlar. Genel anlamda iş ve para olarak gayet de güzel fırsatlarınız ve para akışınız var arkadaşlar. Bayağı bir para gelecek elinize. Bunun haricinde dediğim gibi evli olan arkadaşlarım çocuklarınızla ilgili güzel haberleriniz olabilir. Çocuklarla ilgili durumlarla ilgili bir karar verme aşamasında olabilirsiniz. Ya da yani bir kere evinize bir para girecek arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Böyle bir miras kalma durumu olabilir. Yalnız yatırımlarınıza siz de dikkat edin. Yani şöyle diyeyim, mesela ev alacaksınız ama o şeylere, kontratlara vesairelere çok dikkat edin. Çünkü burada bir kandırılma durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Onun için uyarıyor kartlar. Sevgilisi olmayan arkadaşlar böyle evladiyelik, ömürlük bir sevgili olabilir.
Evliliğe girecek olan güzel. Üstelik de bolluklu, bereketli her iki taraf böyle hani paralı birileri olabilir arkadaşlar. Hani öyle gibi görünüyor. Parasızlık yüzünden evlenemeyen arkadaşlar inşallah para gelecek size. Onun için onlarla evlenebilirsiniz yani. Öyle bir şey olacak ya da evleneceksiniz. Güzel paralar takılacak bu devirde de olsa. Hani öyle güzel şeyler. Ya bir para akışınız var, onu söyleyeyim size. Güzel kısmetleriniz var. Sevgilisi olmayanlar için de dediğim gibi güzel kısmetler var. Sevgilisi olanlar evlilik vesaire teklifleri olabilir. Güzel gene şeyler var. Araba alabilirsiniz, ev alabilirsiniz. Böyle güzel şeyler var. Yalnızca kandırılma ve kanmaya çok dikkat edin. Çünkü buraya şeytan kartı çıkmış. Yani büyük bir dolandırıcılığa maruz kalmayın arkadaşlar. İşte olsun, aşkta olsun, parada olsun yatırımlarınıza dikkat edin. Çok çok ciddi anlamda hem duygusal hem maddi hem iş anlamında çok güzel çıktı arkadaşlar kartlar. Bayağı bir bu yeni ay size iyi gelecek. Çözüm. Evet arkadaşlar. Ben zaten anahtar şeyini çok seviyorum arkadaşlar. Her kapıyı zaten aslan burcusunuz siz ya. Yani her kapıyı açarsınız. Her şeye bir çözümünüz vardır. O güzel pratik zekanızla arkadaşlar. Yalnız şunu söylemekten şey yapayım aklıma gelmişken. Ya Aslan Burcu gösterişli bir burç sonuçta. Hani kendi egolarımıza pek de yenilmeyelim arkadaşlar. Bu şeytan kartı biraz burada kendi egolarımızı da temsil ediyor. Böyle hani pek egolarımızla hareket etmeyelim arkadaşlar. Biraz daha mütevazi olma yolunda ilerleyelim. Derinlerde iz bırakmak, uzun süreli olaylar ve durumlar. Çapa, dediğim gibi arkadaşlar, evladiyelik, sevgili ya da bir ev alımı, bir yere artık hani oturmak yani. Dediğim gibi gene sevgili olanlar evliliğe doğru gidebilirler. İş yerinde güzel terfiler vesaire. Yani her şey gerçekten çapa gibi çapalanacak yani bir şekilde tamamına uzun süreli bir şekilde erecek arkadaşlar. İş, para, kariyer anlamında, duygusal anlamda her şey çok güzel. Dediğim gibi arkadaşlar kanma kandırılma olaylarına dikkat edin. Çocuğunuz üniversiteye falan hani girecek olursa eğer hani böyle uzak yerlerde hani şey pansiyon parasıydı vesaireydi. Hani böyle anlaşma, sözleşme falan yaparlarsa dikkatli olun. Yani her türlü anlaşmaya, sözleşmeye dikkat edin. Burada bir de çocuklarla ilgili konu olduğu için hani bu şekilde uyarmak istedim size. Egolarınıza dikkat edin. İmzalarınızı atarken dikkat edin. Yatırımlarınızda çok fazla açılmayın arkadaşlar. Çünkü güzel paranız gelecek. Ona güvenip böyle çarçur etmeyin. Evet.
Şimdi arkadaşlar bu zarı seçen arkadaşlara bir kere kafadan çok çok güzel teklif var. İşten başlayayım. Çok güzel bir iş teklifi var. Fakat Aslan Burcu siz diyorsunuz ki ya yani biraz daha hani bu mudur acaba? Budur arkadaşlar. Kabul edin derim size. Böyle şey yapmayın. Sivri dilli ya da işte ya nasıl diyeyim? Hani uzlaşma durumuna gidin arkadaşlar. Kabul edin. Çünkü sizin için uzun vadede iyi bir teklif bu. İş teklifi bekleyenler için söylüyorum. Ya da iş arayanlar için de gene arkadaşlar güzel teklifler var. Ama hani beklentilerinizin biraz altındaysa da kabul etmenizi öneririm. Parası anlamda da bir takım girişler olacak ve artık diyeceksiniz ki oh neyse en azından önümü görebiliyorum. Ya da yani bu tabii para kısıtlılığı olanlar, borçları vesaireleri olanlar için diyorum. Neyse artık hani önümü görebiliyorum diyeceğiniz bir duruma geliyorsunuz. Parasal anlamda bir sıkıntınız yok ise bir para girişiniz olacak arkadaşlar ve yeni yatırımlar yapabilirsiniz bununla. Bu yatırımları da yaparken dikkat etmenizi öneririm. İyice hani araştırarak yapmanızı öneririm size arkadaşlar. Dediğim gibi duygusal anlamda evlilik teklifi olabilir. Ama hani ufak tefek pürüzler çıkabilir. Yani düğün, nişan vesaire güzel bir teklif var. Yani beyaz atlı prensinizi bulabilirsiniz. Ama arkadaşlar yani şimdi dediğim gibi ya burada bir pürüz görünüyor, tamam mı? Bir, bu sizin biraz üstten ve havalı konuşmalarınız yüzünden olabilir yani. Buna dikkat edin. Burada bir dil uyarısı var. İkincisi beklentilerinizin bir parça aşağısında duygusal olarak gene olabilir. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Yani çok önemsemeyin ya. Yani iyi olacak çünkü güzel bir teklif var. Dediğim gibi zaten evli olanlar belki bir yatırım yapabilirler. Hani bu arada zaten neydi? Bakayım bir ara Venüs ve Mars Aslan Burcu'nda birleşmişti. O ara bütün herkesin ilişkilerinde güzel şeyler olmuştu diye biliyorum. Şimdi Venüs gerilemesi var. Dikkat etmek lazım yakın zamanda. Yani arkadaşlar iş, para, aşk, kariyer hepsi gayet güzel. Güzel teklifler, yeni başlangıçlar var. Geleceğe doğru güzel bakıyorsunuz arkadaşlar. Fakat uyarımız şu: bir, ego, ego, ego. 2, dilimize dikkat edeceğiz. 3, dikkatli olacağız. Hani imzalarda, sözleşmelerde vesairelerde. Bu arada çocuklarla ilgili bir problem olabilir. Yani da çocuklar bir problem çıkartabilir çocuğu olanlarda. Ve fazla üzerine gitmeyin arkadaşlar. Sakin kalmaya çalışın derim bu konularda.
Geri çekilmek. Dediğim gibi arkadaşlar, hani bir parça ben bunu hani geri çekilmek deyince şu şekilde anlatayım, algılıyorum. Dediğim gibi hani böyle biraz şeylerinizi, beklentilerinizin aşağısında gelirse bu güzel teklifler, ya ben daha iyisini bulurum falan demeyin. Bir parça beklentilerinizi geri çekin. Her şey çünkü güzel olacak yani arkadaşlar. Zamanla her şey yerine oturacak. Çocuklarınızla ilgili dediğim gibi çocuklarla ilgili bir sıkıntı ve ya da çocuğunuzla bir sıkıntı yaşarsanız bu ara siz geri çekilin arkadaşlar. Fazla üzerine gitmeyin çocukların. Dostluk çıkmış. İyi geldiğini düşündüğüm birinden yardım almak, manevi destek, derdini paylaşacak birine ihtiyaç duymak. Arkadaşlar zaten gayet dostane güzel bir şey var, kart dizilimi var. Dediğim gibi beklentilerinizi düşük tutup, yani düşük tutmayın da bir çok yüksek tutmayın diyelim. Doğrusu bu. Tuttuğunuz sürece, daha dostane davrandığınız sürece, doğru cümle bu. Aşkınızda, işinizde, paranızda gayet gayet güzel, geleceğe güvenli baktığınız zamanlar bu yeni ayla birlikte geliyor. Çocuklu aileler çocuk meselelerine dikkat derim tekrar. Hoşça kalın.